Burası neresi? Nasıl çıkacağız buradan?
Paylaşarak.
Neyi?
Paylaş Turti'ni, başlat kardeşliğini. Turti kardeşliği başladı.
Minicik, kocaman, uzun, kısa, kilolu, zayıf, rahatına düşkün, rahatına çok düşkün, sırtı ağrıyan, alerjisi olan.
Türkiye'nin en çok tercih edilen yatağı İstikbal'de herkes için sağlıklı bir yatak var. Yoksa İstikbal yataklarını nasıl kırk iki ülkeye ihraç ederdi?
Mikrofon bile benden daha uzun.
Üzülme, sen de büyüyeceksin.
Yeni Pöti Danone'nin her küpü üç küp sütten yapılır. Kalsiyum, protein ve vitaminden oluşan özel büyüme formülü içerir. Pöti Danone, büyüten lezzet.
Şimdi geliyorum.
Saçlarımızın fönlü gibi düzgün görünmesi için neler yapmayız ki? Elidor'dan şekillendirici ve koruyucu krem yedi yirmi dört. Saçların ıslak ya da kuruyken sür, ne bozulsun ne elektriklensin. Fönlü gibi dümdüz olsun.
Daha önce karşılaşmış mıydık?
Ee, hiç sanmıyorum. Düz ve hafif dalgalı saçlara özel şampuan, saç kremi ve krem yedi yirmi dört. Elidor'dan.
Saçlarım dümdüz olabiliyormuş. Şimdi anladım.
Kül Kedisi adında minik bir kız varmış. Üvey kardeşleri baloya giderken onu evde bırakmışlar. Molfix perisi ona...
Üzülme, seni baloya ben hazırlayacağım. Molfix havalıyla balonun en havalı bebeği sen olacaksın. on ikiden önce evde olmalısın.
Demiş. Kül kedisiyle prens gece boyu dans ederken diğer bebekler altları ıslandığı için dansı bırakmış. Molfix havalının tamamı pamuksu yüzeyi sayesinde hep hava almış. Özel sıvı kilit sistemi ise onun hep kuru kalmasını sağlamış. Ve böylece onlar ermiş muradına, ülkedeki tüm bebekler de başlamışlar Molfix havalı kullanmaya.
Molfix havalı. Şimdi her zamankinden daha da havalı.
Soruyu çözenlere benden gofret.
Bu kadar gofreti nasıl alacağız? Mehmet oğlum bize gofret şöyle hesaplısından. A ne? A ne? Peki. Bu burun kıvırdığınız gofret, bu da bayıldığınız gofret. İşte bu da yeni halk gofret. Hesabı kuvvetli, tadı lezzetli. Hmm ya.
Ee, halk ailesi hem hesaplısı hem kalitelisi.
Saçımla başım dertte. Ne yaparsam yapayım çabucak yağlanıyor. Sürekli yıkıyorum, bu sefer de keçe gibi oluyor. Dokunmak, hatta görmek bile istemiyorum derdim eskiden.
Tıpkı cildiniz gibi saçlarınız da neme ihtiyaç duyar. Dörtte bir nemlendirici süt içeren yeni Dove çabuk yağlanan saçlara özel şampuan saçlarınızı yağdan arındırır, nem dengesini korur.
İnanılmaz bir şey. Dove saçlarımı hem yağdan kurtardı hem de yumuşacık yaptı. Artık saçlarımla iyi anlaşıyoruz. Şöyle bir açıyorum, dokunuyorum, dokunuyorum. Elimi saçımdan alamıyorum. Teşekkürler Dove.
Başaramayacağın hiçbir şey yok. Sen yeter ki iste. M P.
Çamaşırları en iyi koruyan çamaşır suyu hangisi? Gelin görelim. Bu çarşaflar iki ayrı çamaşır suyuyla defalarca yıkandı. Bu taraftakiler sıradan çamaşır suyuyla, bunlar ise Domestos'la. Bakalım hangisi çamaşırı koruyor?
Domestos'a özel yoğun formül üstün kumaş koruma özelliğine sahiptir. Çamaşırlarınızı beyazlatırken aynı zamanda korur.
Sıradan çamaşır suyuyla çamaşırlar yıpranır gider. Domestos'la ise çok daha uzun süre sapasağlam kalır.
Domestos, çamaşırlarınızda Türkiye'nin en iyisi.
Başaramayacağın hiçbir şey yok. Sen yeter ki iste. M P.
Çamaşırlarınızla tanıştırmanızı istediğimiz biri daha var. Domestos Kar Beyazı.
Çikolata var, çikolata var. Çikolatadan çikolataya çok fark var.
Alpellasız hayat bir hata.
Hayatta bir sıradan kremsiz şampuanlar var, bir de dokunulası saçlar yaratan Rejoice var. Rejoice artık uygun fiyata alınır, dokunulası saçlarla çıkılır.
Sevgili Ayşe teyze, tatilde memleketteydim. Oranın havası suyu gibi yok. Keşke o saflığı eve getirebilseydim.
Bu tam Ayşe teyzeye göre bir iş.
Ah!
Geçenlerde mis kokulu bir dilek tutan siz miydiniz?
Evet ama hem çamaşır suyu olacak hem de mis kokacak. Nasıl olacaksa?
Beyaz sabun kokulu Ace'yle dileğin gerçekleşti.
Beyaz sabunun saf kokusu şimdi Ace'de.
Hem de sapasağlam.
Beyaz sabun kokulu Ace. Yeni Ace beyaz sabun kokulu denemeniz için Ace el ve matikle aynı fiyata.
Peki peki anladık. Sen her şeyden tatlısın.
Ülker Peki. Süper mini pastacık.
Be abi. Ah.
Yeni Braun Freestyle'ın verdiği hissi keşfettiğinizde gördüğünüz her şeyi ütülemek isteyeceksiniz. Arkası açık benzersiz sap tasarımı, kolay kullanımlı düğmeleri ve ütüye hazırlayan buhar sistemiyle mükemmel sonuca kolayca ulaşırsınız. Ütü yeniden tasarlandı. Braun farkıyla.
Ülker Peki. Süper mini pastacık.
Be abi. Ah.